Ev fiyatları denetlenecek diye bir açıklama var. Konut kredi faizleri indirilmesinin ardından bazı fırsatçıların ev fiyatlarını anında artırması Erdoğan başkanlığında yapılan AK Parti İl Başkanları toplantısında gündeme geldi. İl başkanlarına talimat veren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın denetimler sıkılaşacak, siz de ilgili bakanlık ve yetkililerle bu konuda irtibatta olun dedi ama hikaye. Yani şöyle hikaye, palyatif fiyatlar, korku fiyatları bunlar. Yani insanlar korkudan fiyat artırıyor. Niye? Param pul olacak diye. Yarın ben evimi sattığım zaman aynı evi alamam korkusu var. Bize bu endişeyle gelen danışan insanlar var. Danışanlarımız var bize gelip de. Diyorlar ki Rıdvan Bey evimizi satacağız ya. Biliyorsun bir buçuk milyon istiyoruz. Ama ben sattığım zaman yerine aynı dairemi alabilecek miyim? Bu soruyu soranlar var. Yenilerde bu çok fazla. Eskilerle ilgili stok çok fazla. Eski daire çok fazla. Mesela İstanbul'da ve İzmir'de, Ankara'da ortalama eski yapı stoğu yüzde yetmiş civarında, yeni yapı yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında. Onun için yenilerde fiyat çok yükseliyor. Eskilerde fiyatlar stabil, yani satılmayanlar var. Her fiyatta eski daire bulabiliyorsunuz. Ama yenilerde e şimdi üretimi müteahhitler düşürdüğünden dolayı müteahhitler de inşaat maliyetleri yükseldi diye birçok inşaata kilit vurdular. Bazı projeleri belediyelerden çektiler. Kat karşılığı anlaşmalarında üç yüz beş yüz bin liraya konut yenilemeye anlaşan müteahhitler ev sahipleriyle mahkemelik olmaya başladı. Mahkemelerde davalık oldular. Çünkü diyor ki vatandaşlar dört yüz dediniz tamam ama ben nasıl bir milyon vereyim sana? Haklı olarak onlar onu söylüyor. Bir mağduriyet var ve binalar yıkılmış, millet kirada okuyor, para bulunamıyor. Bankalar krediyi kısıtlıyor. E böyle olunca da müteahhitler de çok zor durumda. Bu konuyla ilgili müteahhitler ve iş adamları dernekleri, federasyonlar, konfederasyonlar önümüzdeki günlerde ciddi açıklama yapacaklar. Ben İzmir'deki dernek başkanlarla ara sıra görüşüyorum. Durum vahim. Yani hiç de buradan yukarıdan göründüğü gibi değil. Ev fiyatlarını nasıl denetleyeceksiniz? Siz vatandaş Avni Bey'e senin değerin iki milyon satamazsın üç milyon diyemezsiniz. Adamın malı değeri var. Onun kaybını sen mi vereceksin diye sorarlar. Öyle değil mi? Evet, burada baktığımız zaman da konut fiyatları çok enteresan. Siz enflasyonu durdurun. Konut fiyatlarını denetlemek için enflasyonu durdurmanız gerekiyor. Enflasyonu durdurmadığınız müddetçe vatandaşın tasarruf hakkına müdahale edemezsiniz. Bu kadar basit. Enflasyonu durdurmadığınız müddetçe vatandaşın konutunu kaça satıp satamayacağını denetleyemezsiniz. Ancak sıfır konutlarda, inşaatlarda nasıl TOKİ'de dört yüz bin liraya vatandaşa ev vereceğiz diyorsunuz. Ancak sıfır konutlarda bir limit belirlersiniz. Ama adam kat karşılığı anlaşması yüzde yetmişe anlaşmış, yüzde seksene anlaşmış, yüzde altmışa anlaşmış. Siz ona şu fiyata satacaksınız diyemezsiniz. Her bölgenin bir, her lokasyonun ayrı bir rantı var. Bunu demek için hükümet eli güçlü olması lazım. Enflasyonu durdurması lazım. Enflasyonu durdurduktan sonra o zaman kartal gibi çökebilir. Sen fiyatları stabil tutmak zorundasın kardeşim diyebilir. Ama şimdi sen gel vatandaşa de ki kardeşim sen fiyatı artıramazsın diyemezsin. O zaman enflasyonu durdur kardeşim derler. Öyle değil mi? Durdur enflasyonu, fiyatlar da dursun.